Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli gelişmelerimiz var. Özellikle çok önemli iki tane daha isim Trabzonspor takımımızın gündemine girdi. Kanat bölgesinde oynuyorlar. Bana göre başarabilirsek büyük iş yaparız. Şimdi bu detayları sizlerle beraber paylaşacağım. Biliyorsunuz Orşic'in sakatlığından sonra dengeler alt üst oldu. Oršić, Trezeguet, Visca. Bu üçlü varken de hoca bir tane kanat oyuncusu istiyordu. Ama şimdi oraya lejyoner direkt oynayabilecek bir oyuncu istiyor. Neden? Bir, Trezeguet Afrika Kupası'na gidecek. İkincisi de rekabet gerekiyor. Hücum hattında ciddi anlamda rekabet eksikliği var. Kanat bölgesinde özellikle. Ve şu an birinci önceliğimiz kanat arkadaşlar. Hem solda hem sağda oynayabilecek. Hem Visca hem Trezeguet rakip bir oyuncu arıyoruz. Çok önemli iki isim daha iddiaya gel, iddia edildi. Şimdi bu isimleri de değerlendireceğim. Sizlerle beraber paylaşacağım. Petkovic cephesinde her geçen gün yeni bir haber, yeni bir detay, yeni bir takım gündeme geliyor arkadaşlar. Bunları da videonun içerisinde konuşacağız. Tabii ki de sekiz numarayı da teknik direktörümüz bir oyuncu istiyor. sekiz numara da bana göre çok kritik. Şu an sekiz numarada oynayabilecek direkt orijinal sekiz numaramız yok. Bu e, aranan bir bölge. Hoca mücadele gücü yüksek ve yaş ortalaması küçük bir sekiz numara istiyor. Biz yıldız adayı Marek Hamšík ayarında bir oyuncu bekliyoruz derken hoca o tarzda bir oyuncu alamayız dedi. İnşallah sağ gösterip sol vururlar. İnşallah Ahmet Ağaoğlu zamanında bunları çok yaşadık. İnşallah o şekilde bir hamle yaparlar. Yoksa işimiz biraz zor olacak. Dün şu detayı konuştum sizlerle. Ainsley Maitland-Niles biliyorsunuz Arsenal'dan ayrıldı. Kulüpsüz durumda şu anda ve bonservis elinde merkez orta sahada ve sekiz numarada altı numarada oynayabilen bir oyuncu. Sıkıştığın zaman sağ bekte de oynatabileceğim bir oyuncu. Bu isim Trabzonspor takımımız adı geçiyor. Ama çok fazla isteyen var arkadaşlar. Sheffield United, Benfica, Werder Bremen, Galatasaray'ın adı geçiyor ve Trabzonspor takımımızın adı var. Bu ismi sizlere hatırlatmak istedim. Bir diğer dün sizlerle beraber konuşmuştuk. Tabii Marko Pjaca biliyorsunuz Juventus takımından ayrılması kesin gözüyle bakılıyor. Hırvat bir oyuncu, kulübümüze önerdiler. Teknik direktörümüzün değerlendirmesi çok önemli ama iki kere çapraz koparttı. Ama şu detayı vermek istiyorum. Son üç senesinde de sakatlık yaşamadığını söylemek istiyorum. otuz sekiz maç, yirmi altı maç ve on yedi tane maç oynamış son üç senesinde ve Trabzonspor takımımız adı geçiyor. Son üç senesinde sonradan girmiş genelde. Yedek ağırlıklı oynamış ama Juventus takımında da e, geçen sene on yedi tane maçta sonradan girdiğini görüyoruz oyuncunun. Bu oyuncunun da kariyeri çok iyi. Zaten sakatlık yaşamasaydı Türkiye'ye gelme ihtimali yoktu. Düşünülmezdi, konuşulmazdı diye düşünüyorum. Çünkü e, Dinamo Zagreb'de başlamış, Juventus, Schalke, Fiorentina, Anderlecht, Genova, Torino, Empoli ve Juventus takımında oynuyor en son olarak. Bunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Milli takım oyuncusu aynı şekilde ve önemli detaylara gelelim.
Videomuzun asıl detayına gelelim şimdi arkadaşlar. Ön tarafı kısa kısa şöyle bir özetledim. Çünkü Trabzonspor takımında yeni isimler gelmeye devam ediyor. Şimdi konuşacağımız iki tane isim baba isim. Bana göre çok önemli isimler ama önce bir Vitor Hugo'ya değinelim. Herkes Vitor Hugo'yu istiyor. Yönetim İnşallah bize kulak verir. Bu işi nasıl çözerler bilmiyorum ama Vitor Hugo için kulübümüz bir transfer teklifinde bulunduğunun bilgisi var. Kiralama teklifinde bulunduk. Tabii Bayer takımdan hemen cevap geldi. Biz kiralamak istemiyoruz, satmak istiyoruz. İkinci bir hamle. Satın alma, satın alma yapılır mı orasını göreceğiz. Ama minimum iki buçuk üç milyon euro isteyeceği konuşuluyor. Bunu kulübümüz şu an Vitor Hugo için veremez arkadaşlar. Orayı nasıl çözeriz? Vitor Hugo'ya karşılık bunu çok merak ediyorum ben de sizler gibi. Ama Vitor Hugo kapıyı açtı. Biz kapıyı açtık. Vitor Hugo'ya Rizespor'un, işte Başakşehir'in teklifi var ama Vitor Hugo bu iki teklifi şu an için geri çevirmiş bir pozisyonda ve oyuncu Trabzonspor'a gelmek istediğini bir kez daha iletti. Artık top yönetimde ama Vitor Hugo işi çok zor arkadaşlar. Vitor Hugo'yu getirebilmen için Benkoç ve Fernandes gibi iki tane oyuncu transfer ettin. Denswil'le yollarını ayırırsan, bakın ayırırsan Denswil'e vereceğin ücretle beraber e, Vitor Hugo'nun bonservisini ödeme yaparsın. Tabii ki de Vitor Hugo'ya da bir ücret ödeyeceksin. Fernandes ayarında bir parayla beraber Vitor Hugo'yu getirebilirsin. Ama şu an mevcut iki tane transfer geldiği için ve dört tane yabancı oyuncu olduğu için Vitor Hugo'yu bekleyeceğiz. Beşiktaş devrede, Şenol Güneş özellikle alınsın okeyini verdi. Ve Trabzonspor takımımız Beşiktaş'ın haberinden sonra bir viteste arttırdığı konuşuluyor. Çünkü bizim rakibimiz Beşiktaş ve Vitor Hugo'yu oraya kaptırmak istemiyoruz. Bakalım ikinci hamle gelecek mi? Satın alabilecek miyiz Vitor Hugo'yu veya Vitor Hugo oradan çıkabilecek mi kendisi? Göreceğiz ilerleyen süreçte ama Vitor Hugo'nun gelmesini ben de çok isterim. Enis Badri'ye Brøndby takımından teklifler gelmeye devam ediyor. İstek çok fazla. Enis Badri ama kalmak istiyor benim bildiğim kadarıyla. Gitmek gibi bir düşüncesi yok ama teklifler geliyor arkadaşlar. Enis Badri. Enis Badri tabii şu an önemli bir e, oyuncu bizim için. Neden? Çünkü orta sahada oynayabiliyor. Kanatlarda yedekleyebiliyor iyi kötü. Hani kanatlarda bana göre yetersiz. Aslında Enis Badri on numarada oynatmamız lazım ama mecburen buralarda oynatıyoruz. İşte kanatlarda forma şansı yakalayabiliyor. Ve e, Enis Badri ben Trabzonspor takımı şu aşamada iyi bir bonservis verilmediği takdirde göndereceğini düşünmüyorum. Asıl şimdi yavaş yavaş girelim arkadaşlar. Ivanušec <coughs> kusura bakmayın. Hala hastalığımı e, atlatamadım tam anlamında. E, Ivanušec Trabzonspor takımımıza adı geçiyor. Dinamo Zagreb'de oynuyor. Bakın iyi bir oyuncu. İki ayağında kullanan taş gibi bir oyuncu. yirmi dört yaşında. Gelecek vaat eden bir oyuncu. E, ama alması çok zor. Neden? Onu da konuşacağım şimdi. Bu sezon üç maçta dört tane gol atmış. Dinamo Zagreb takımında sezonun en iyi başlayan oyuncu.
Geçen sene kırk yedi tane maç oynamış, on üç tane gol atmış, beş tane asist yapmış. Bir önceki sezonda hemen kırk iki tane maç oynamış, beş gol sekiz asist yapmış. Hırvatistan milli takım oyuncusu. Ivanusec'i getirirsen çok iyi iş yaparsın. Bakın Ivanusec'i getirirsen çok iyi iş yaparsın. Mesela bir önceki videomuzda biliyorsunuz konuştuk şimdi Marko Pjaca. Bu oyuncu mu? Bu oyuncu. Marko Pjaca da çok iyi oyuncu. Juventus takımından kesinlikle ayrılacak ama işte çapraz bağ sakatlığı var. üç sezon önce bu birazcık kafaları da soru işareti doğuruyor ve iki kere sakatlık geçirmiş. Ama şimdi gelinen noktada Ivanusec'i izlediğimde frikik atabiliyor, oyuncu geçebiliyor, top tekniği yerinde, sağda solda ve on numara pozisyonda oynayabiliyor. Özellikle e, sağ tarafta içeri doğru girip şutları var. Sol tarafta oynadığında da iki ayağını da çok iyi kullanıyor. Ivanusec, Petkovic iyi bir sekiz numara. Hele ki arkada Vitor Hugo'yu getirirsen başka şeyler konuşuruz. Arkamıza yaslanır başka şeyler konuşuruz. Ivanusec'in adı Trabzonspor takımımıza anılıyor. Bu işi bitirebilirler mi? Zor bir transfer. üç milyon euroyu görmüş bir oyuncu piyasa değeri. Milli takım oyuncusu. Gerçekten çok yönlü bir oyuncu ve Trabzonspor takımımıza getirebilirsek büyük iş yaparız. Hırvat alacaksan böyle Hırvat getireceksin demek istiyorum. Petkovic gibi bu tarz bir Hırvat getirmen gerektiğini düşünüyorum. Şimdi babayı sona sakladım. Lütfen izlemeye devam edin. Petkovic ile alakalı gene bir iddiada arkadaşlar. Normalde Petkovic'e çok fazla talep var. Petkovic şu an e, çoğu takımın istediği bir oyuncu. Ve Petkovic ile Dinamo Zagreb son kez bir masaya oturdular dün. Petkovic ben fiyatımdan düşmüyorum, bir nokta iki verir misiniz dediler. Onlar o paradan düşmesini istiyorlar. Orada da bir maaş dengesi var mutlaka ve bu ma- maaş dengesini bozmak istemiyorlar ama e, biliyorsunuz menajeri Çale yapıyor. Daha önce de söylemişti birçok kez ve şimdi Celta Vigo iddiaları vardı. Dün bunu sizlerle konuştuk ve en son gelen net bir bilgi, Hırvatistan'da bu haber yapıldı arkadaşlar. Cagliari takımı Bruno Perez için resmi teklifte bulundu iddiası var. Bu teklifin içeriğini bilmiyoruz ama Bruno Perez için, Bruno Perez dedim pardon, <laughs> Petkovic için Trabzonspor takımımızın istediği Petkovic için Cagliari takımı da e, bir girişim başlatmış. İtalya'dan, Almanya'dan e, ciddi isteyenler var. İspanya'da katıldı Celta Vigo ile beraber ve e, işimiz her geçen gün zora doğru gidiyor. İnşallah B planımız vardır. Elimizde işte Umut Bozok, işte elimizde nasıl olsa Maxi Gomez, Enis Destan var deyip yola devam edilirse ki bilmiyorum, normalde geçen sene Enis Destan yollarını ayırmıştı bizimle. Bu sene de tutuyoruz. Her ihtimale karşı yapamazsak aman Enis Destan dursun mu diyoruz bilmiyorum ama böyle de bir detay var. Şimdi gelelim eski aşklarımıza arkadaşlar. Trabzonspor takımımızda Masarus iddiası gene çok önemli kişiler tarafından ortaya atıldı. Şimdi Masarus çok iyi bir oyuncu. Alamadık. Paramız varken biz Masarus'u alamadık. Paramız yokken bu sıkıntılı süreçte alabilir miyiz? Orasını göreceğiz. Bir sene sözleşmesi kaldı bitmesine oyuncunun. Geçen sezon kırk altı tane maçta beş gol dört asist yapmış. Yunanistan milli takımının en önemli oyuncusu. Şimdi hani Olympiakos'a Trabzonspor takımımızın Çok önemli bir iddiadı arkadaşlar bu. bir buçuk milyon euro gibi bir teklifte bulunduğu konuşuluyor. Olympiakos'tan Zigernegel'i alamadık. Yani Masouras'ı alırsak ayağa kalkar alkışlarım. Çünkü e, bu önemli kişiler tarafından ortaya atıldı. Eski aşkımız yeniden e, canlandı. Geçen sene Masouras ve <coughs> Artem Dovbyk için yattık kalktık. Geceye on ikilere kadar canlı yayınlarda bekledik. Son saniye, son dakika. Kıran kırana pazarlıklar dendi, olmadı. Bu pazarlık olayına inanan var, inanmayan var. Orası ayrı bir konu. Ama şimdi gelinen noktada Masouras'ın adı tekrardan Trabzonspor takımımızda anılmaya başlandı. Ivanusec'in adı geldi. Yusuf Belali'yi konuştuk. Tanase ile, Florin Tanase ile Trabzonspor takımının bir girişim daha başlattığı konuşuldu. İşte gene e, sizlere dün e, iletmiş olduğumuz Hırvat Marko Pjacan'ın da adı Trabzonspor takımımıza geldi ki bu oyuncu içiniz, içinize sinmedi çok. Biraz sakatlıkları var. Allah korusun Trabzonspor takımımız alır getirirse bu sakatlıkla tekrardan uğraşamayız. Başımıza bela alır ve bu stresi de bir daha kaldıramayız diye düşünüyorsunuz. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Lig zorlu geçecek. Stoper hattına Vitor Hugo'yu alabilirsen çok büyük iş yaparsın. İşte e, şimdi Benkovic maskeli antrenmanlara başlar. Denswil'in arka deresinde bir sıkıntı vardı. Çok ciddi bir problem gibi durmuyor. E, Hüseyin Türkmen yetişecek dedi hoca. Stoper hattında bir toparlanma inşallah acil bir şekilde gelir ama hocanın istediği üç tane mevki var. Birisi sol ön, birinci önceliğimiz. İkincisi sekiz, üçüncüsü de santofor. Sağ bekte e, hani e, Larsen, Mehmetcan Aydın ve Serkan Asan var. Sol bekte Denswil oynayabiliyor. Eren ve Arif var. Stoper hattında gene saymayalım aynı isimleri. Bir tek sekiz numarada bana göre altı ve sekiz numarada oynayan sayımız çok az. Siopis'te yollar ayrılacak gibi duruyor. Siopis'in bel ağrısı var. Bu işi daha fazla uzatmamak lazım. Doğucan, Kourbelis, başka da senin orta sahada oynayabilecek oyuncun yok. Bakasetas sekiz numarada oynatıyorsun ama Bakasetas oranın adamı mı değil mi onu tartışırım. Bana göre Bakasetas'ın yeri on numara. Abdülkadir Ömür'ün yeri de on numara veya kanatta sıkıştığın zaman oynatabilirsin. Alternatif. Ve Trabzonspor takımımızın vitesini yükselttiğini söylemek istiyorum. Gene Hırvat üzerinden gidiyoruz. İşte Ivanušec'in adı geliyor. Marko Pjacan'ın adı geliyor. İsimler konuşuluyor. Ben de elimden geldiğince bunları sizlerle paylaşıyorum. Yunanistan'da gene e, Masaurus iddiası ortaya atıldı ve bu bir önemli bir iddia olduğu söyleniyor. Önemli kişiler tarafından bu iddialar ortaya atıldı. Orta sahaya sekiz numaraya bakalım, inşallah iyi bir oyuncu getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Böyle işte Toçi ile bir kapatacaktık orayı. Her işte bir hayır var. Toçi ile bence başarılı olamayacaktık. Oyuncunun gelgitleri olan bir oyuncu. Sözleşmeyi alıp da imzalamamak, kararını değiştirmek bana göre hiç etik değil ve kararsızlık, buraya içindeki korkuları var. Oyuncunun çekindiği bir şeyler var. Bazı arkadaşlarımız kalp map diyor, kalp probleminden çekindi, kötü bir haber psikolojisini bozar dedi. Her şey olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar. Ama tabii ki de günahını almayalım. Biz gazetecilerin söylediklerini burada yorumluyoruz. Haberleri yorumlamaya çalışıyoruz. Trabzonspor takımımızın önünde gene kırk günlük neredeyse bir zaman var. Biz transfer sezonu en erken açan takımlardan bir tanesiydik ama Maalesef gelinen noktada birazcık beklemek zorundayız. İnşallah bunu da üstesinden <laughs> geleceğiz. Yönetimimize güveniyoruz. Ee, sezona iyi girmek lazım. Bunu teknik direktörümüz de söylüyor. Sezona iyi girdiğimiz takdirde e, daha başarılı, daha iyi bir e, süreç bizi bekliyor olacak diye düşünüyorum. Çünkü arkamızdan rüzgarı estirmek gerekiyor. Hoca da bunu söylüyor. Ben de bunu söylüyorum arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum. Videomun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kemik kitlem, sizleri çok seviyorum. Bugün canlı yayın yapamadık çünkü bugün özel işlerim var sabah erkenden. Onun için erkenden kalktık, videomuzu çektik. Öğleden sonra ve akşama yeni gelen bilgilerle beraber canlı yayınımızı yaparız. Allah'a emanet olun.